Nasılsınız dostlar? Kanala abone oldun mu? Bak doğru dekman kanala abone oldun mu diyorum. Niye? Çünkü hani senin gibi bir kardeşimiz, bir isim, bir yani destek, yani bir adamın dibi benim kanala niye abone olmu? Şaşarım. Çünkü sen adamın dibisin kardeş. Ben senin kanalımda olmanı istiyorum. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Cidden. Demek ki içimizde bir kişi eksik yani siz yoksan, sen yoksan yani. Şoförler de tabii ki de ben olacağım kardeş. Anlaşılır oğlum. Benden başka böyle şoför mü var? Baksana lan. Baksana oğlum. Arkadaşlar tak tak diye anlamadım yani. Kusura yani yanlış anlaman. Hepiniz arkadaşlar seviyorsunuz. İnşallah bu sefer de iyi bir sefer yapmak istiyorum. Şöyle bir hani yolculuğla beraber huzurlu bir sefer yapmak istiyorum. Ana. Neyse. Donmasın be arkadaşlar. Reklam falan izleme. Hile yapma bak. Hile şu anlık yok yani. Hile'deki yani reklam izleme yani doğru yani hiç beklemeden doğru hani her şeyi alıp gidiyorsun yani biletleri ama şimdi reklam izlemeden kaç tane bilet satacak çok merak ettim. Şimdi arkadaşlar bakıyorum şöyle. Diğer bölümde reklam izleyeceğim. Bakalım farkı ne olacak? Merak ettim. Fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var diyor şarkıda, biliyorsunuz. <laughs> O cisimden. <laughs> Arkadaşlar bir şey unuttum. Yolculuğa ikram vermeyi unuttum. Yapacak bir şey yok. Yolculuğa aşk kalacak benim yüzümden. Amanın. Neyse yolcular biz terminalle falan indirelim. Bir yemeğini yesinler değil mi? Değil mi kardeş? 54 kişi. 54 kişiyle gideceğiz. Sefer hazır kardeş. 1000, 1500 güzel. Güzel kardeş, 1500 TL. Yani bir sefer 1500 TL ise vay ben var ya, iyi para kazanacağım biz oynasak. Değil mi? Değil mi kardeş? Diyor like at kardeş. İnşallah bu video iyi bir izleme alır amin. Şimdi sese bak, sese bak, sese gel. Sese gel kral, sese gel. Şimdi şuradan şuraya şöyle bir genişe girelim. Şu az daha ver tarafa, az daha ver. Şu çok ver, çok çok az tarafa doğru, tarafa doğru.
Sayın konuklarımız,
Sayın konuklarımız, sayın konukluk <laughs> ya diyemem. Sayın konuklarımız, arabamız geldi. Binen binsin, binmeyen binmesin. Yani kimsenin nazını cihazını çekemem ben bu saatten sonra. Ben zaten yorgunluktan ölüyorum oyunda. Bagajı açmayı unutmayın diyor. Şimdi kapakları açtık koçum. Binin kardeş. Bilsinler arkadaş, ben şu videoyu biraz durdayım. Durdayım. Heh. En sonunda konuştum.
Biniyorlar bakalım. Binin öyle binin binin. Kardeş. Bindiler en sonunda kardeş. Bizim bu neyi bekliyor kardeş? Herkes bilmiş kardeş. Sen bilsen ya. Kapat kapalı. Heh. Kapat kapalı. Kapat ulan. Kapat lan. Şimdi şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Wi-Fi açalım bunlar biz. Tamam mı? Sonra televizyon açalım bunlar biz. VC açalım. Tamam mı? Şimdi tape açalım mı? Açmaya gerek yok zaten. Telefon şarjını yemesin. De açtı ya. Açtık ya tape mip. Ama ses yok. Sesini kıstım. Şimdi başka ne yapabiliriz? İçeri lambaları açalım. Bu ne? Bunu açalım. Biraz sıcak olsun içeri. Ha, tamam denk. Şimdi gel gel gidelim bakalım aşağı aslanım benim. Ha, şu diyor şu olalım. Yanlışlıkla durdum ya videoyu ha. Arka taraf tenha tenha çık abi çıkalım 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 az daha çıkalım denk şöyle tamam dümdüz gali döner gideriz buradan. Evet, kral ne diyor ha? Ön ön git dayı bas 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 bakalım paralı Leyla'ya gelecek mi bak belaya seni seven geli belaya şarkının içinden geçtik şarkı söyleyen kadın dedi ki kardeş ben şarkı söylemez olsayım senin söylediğin şarkı ben hayattan tisin dedi. Böyle rezalet şarkı söyleyen görmedim demişti yani. Demişti. Zaten ne bu şarkı benim bu şarkı söyledim falan zor görüyor çünkü bu videoyu izlemeyecek. İyi biliyorum. Ama şöyle izleyin ya. Bakacağız. Kimin like'ı daha çok hayırlı, daha çok uğur getiriyor bakacağız. <laughs> Like atın ya. <laughs> Gene like istedim. <laughs> Öleceksin güleceksin diye. Yapacaksın sağa sola. Neyse. Dur. Kaza yapmadan gidelim söyle. Geçen kaza yaptık. Kaza ezik payda olduk geçen. Şimdi ezik payda istemiyorum. Bakalım sarı dağlar hey kız söyle ki. Şarkı arkadaşlar biraz esnedim. Biraz değil bayağı bir esnedim. Şu taraftan bir dönüş var aslında da. Tehlikeli bir yola çıkar burası. Sıkıntı yok. Tehlikeli yola çıkmayalım oğlum biz. Biz tehlikeli yoldan gitmeyelim. Biz tehlikeli yoldan gidelim dayı. Anlayalım. Kendimizi tehlikeye atmayalım. Kral. Tehlikesiz her zaman bak iyiydi bak. Tehlikeye atmayacağız kendini kardeşim. Rahat rahat işini göreceksin, gideceksin. Şimdi bu taraftan olmaz. Şimdi ters şeritten girsem diyorum. Nasıl olur diye düşünüyorum şöyle.
Adam biz efendice gidelim düzgün şeritten, düz şeritten binem adam biz üstte değil mi? Aynen öyle. Arkadaşlar bu araç mükemmeldi. O yolcular memnun. O çok maşallah maşallah. Nazar etme, nazar etme aman bak oğlum, sizin nazarınız değiyor. Sizin gözünüz kem gözler dayı. Bakın nazar etme, ne güzel gidiyoruz. Kaza yapmadan diyeceksin. Evet. De oğlum. Zor lan. Zorlan dönüyorsun lan. Nasıl? Eskiden ben bayağı iyi dönerdim bu defa. Sıkıntı etmezdim. Şimdi de alışkın değilim ya. O yüzden biraz yadırgıyorsun oyuna. <laughs> Yadırgıyorsun ne ya sanki yani uyudun ye istiyorsun sanki. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Lan baş lan baş yadırgıyorsun ne ya. <laughs> Neyse neyse. Basarım. Evet neyse işine gelmiş neyse Barış'cığım. <laughs> Sen de vallahi. Alem insansın Barış. Allah Allah. Kendi kendine şakalaşıyor değil mi? <laughs> Şu terminal mi? Ne şurası? Terminal değil ya burası. Terminal olsa zaten gayet de gözüküyor yani değil mi? Evet öyle. Yaşa yaşa doya doya kalbimde yaş var. Du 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 du. 257 kilometremiz var arkadaşlar. Bu yol biter mi bitmez. Yollar uzun uzay gider. Dertler bitmez bizi üzer. Videolar izlenmiyor beni üzüyor. Abo abo abo. Abo. Radyo açar mısın? Sıkıldım. Tamam açıyorsun lan. Sen iste tek. Dur bak çarpacağım bir yere. Senin yüzünden arabaya çarpacağım. Ondan sonra la senin nasıl araba sürüyorsun Barış abi diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki kardeş kafam şişe açamam. Alo açıyorum. Alo açıyorum dedim. Türkçe hit. Allah Türkçe hit açıyor tamam mı? Bak bunu dinle rahat rahat tabii. Rastgele açtım. Ya sen istersin açmaz. Tabii ki de açmam da neyse. <laughs> Açtım bir kere yani. Ya bunlar da her şeyi istiyor abi. Yok. Radyo açar mısın? Yok. Tuvalet açar mısın? Arkadaşlar her şey bize bekleme. Bize hepimize yani otobüse sürüyorsun yani. Biz de <laughs> şaka yapıyorsun ya. Şaka yapıyorsun. Haklı haklı haklı. Şaka yapıyorsun yani baş. Sen manyak mı oğlum? Ha. Ciddi ciddi konuşsan ya. Şaka şaka yapacaksın niye manyak merak yapıyorsun? Evet yapıyorsun. Evet şuradan bir dönelim. Şuradan şöyle bir gelebilsek doğru çarpmadan çok iyi olacak.
Evet. Evet, evet, evet. Geldik. Selamünaleyküm. Ne haber? O 20 dolar, yine 20 dolar, 20 TL park yersiniz. Tamam, alın sizin olsun. Zehir zıkkım olmasın. Yani sizin olsun arkadaşlar. Hani hak geliyorsunuz, orada bekliyorsunuz yani bayağı bir süre boyunca. Allah yol işin gücünüzü rast gelsin. Oyunda bir olsa bir saygı duyacaksın. Adam orada bekliyor. Abi işler ne işler o ya, o değil mi? O doğru. YouTube'dayım. Adamın dibisin sen. YouTube'dayım candı bak. YouTube'dayım candı. Bak YouTube'dan başka ben platform tanımıyorum ya. Tabii ya. Arası ben saygısızlık yapıyorum. YouTube'dayım. Onu kusura bakma YouTube'dayım. Düzelteceğim. Düzelteceğim YouTube'da. Hiç daha demin yapma tam farkındayım. Arkadaşlar geçen yani videoda bayağı bir çok nasıl söyleyeyim saçma sapan şakalar yaptım. O yüzden arkadaşlar YouTube'da beni bir şey uyardı yani. Büyük hesaptan. Bunu hangi hesabı atan bir monarşi? BarışCo'yu mu atarım? BarışCo'yu kim atarım? Hangisi tam? Vallahi kararsızım. Kararsızım ben, yararsızım ben. Ah kararsızım. Türkiye bayrağını gördünüz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Ya sizden kaçmaz. Benden kaçar, sizden kaçmaz. Çünkü ben tutamam. Siz tutarsınız eğer. <coughs> Çok sık var. Çok, çok sık espri var. Kanım dondu. Kanım dondu ki yani çok sık espriydi. Yani sarmadı kardeş. Sarmadı yani. İyi değildi bu seferki espri. Tamam, bu taraftan dönüyorum ben. XX bu taraftan gidemezsin kardeş. Bu taraftan gittiğinden yolcular yani ne oluyor bir yerde de, değil mi? Doğru doğru. Bu taraftan gidelim. Yunus da yolu kısa doya doya kalbimde yaslan. Du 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 du. Bak. Kahvem döküldü. O Fuat ailesinin olduğunu bilmiyorum. Yanlışlıkla biz ne ettim ben? O bir çarptım ya bir yanlışlıkla. Çarpmışım belli. 49-50 numarası belli. Hareket saati o gibi mola bitmiş. Daima hizmetinizdeyiz diyelim. Aynen. Biraz yalakalık <laughs> yapalım. Yoksa olmaz abi ya. Yalakalık derken güzel sözler söyleyeyim. Hizmetinizdeyiz. Yani yaptık bir hata, affedin bizi. Yalakalık derken yani o yani güzel sözler söyleyeyim. Yani yoksa bundan biz gönlünü nasıl alacağız abi ya? Yoksa değil mi? İçerideki diyecekler bu şoför nasıl sürüyor böyle? Yani güzel sözler söyleyeceksin. İşlerini hoş edeceksin. Yani ben hata yaptım. Hatamı düzeltsin abi. Çarptık bu ya. Yani.
<clears throat> Ya şimdi sen yolcuya sürekli sağa sola yaparsın. Yolcuya diyor ki yani böyle otobüs olmaz tabii, kızar yani. Ben de olsam kızarım yani dayı. O yüzden daima hizmet istediği için hizmeti yapacaksın yani. Bir diğer sefer zaten bunu da ben aç bırakmayacaksın yani. İkramı yapacaksın yani. Madem şoförüz yani, madem bak nereden neye gidiyor. Kardeş zaten ben doğru düzgün otobüs süremiyorum. Sana çarp. Bizi kusturmaya çalışıyor. Bak gördüm bak gördüm bak çarptım bak. Al işte. Şu bayaklığa bak bayaklığa bayağına kurban olduğum vay. Hop. Şurada bir fotoğraf çekin arkadaşlar. Ondan sonra yola devam. Arkadaşlar o güzel Türkiye bayrağının altında fotoğraf çekindik. Yani arkadaşlar keşke bütün platformlar böyle saygı içerisinde yani şey olsa yani mesela saygıyı çok önemsiyor. Mesela YouTube çok önemsiyor bak arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Yani mesela şaka yaparken falan yani dikkat edeceksin yani. Mesela küfür müfür asla yani doğru düzgün yani insanlığı kini ve nefrete düşecek bir küfür etmeyeceksin yani. Mesela ya da yani arkadaşlar yani dikkat edeceksin yani ya ağzına yüzüne dikkat edeceksin de ya <laughs> ağzına yüzün yani YouTube'da iyi bak yaşama da yani ağız yüzün yani bir ay olmayacak yani güzelce iş, yani şaka ne yapacaksın devam, oyun oynayacaksın devam dayı. Bakar mısın içecek alabilir miyim? Birazdan başlıyoruz diyeceğim diyemedim neyse. Yanıt vermeyeyim çünkü içecek yok. Aynen. Abi ikram ya. Bak bak zorundayım ben aslında değil mi? Ama ikram yapmadım. Sonra da benim hatam. Şimdi arkadaşlar Allah'ın izniyle şuradan bir basıp gidelim gali. Değil mi? Kasmaya başladı. Kasmalı. Telefon kasıyor. Niye kasıyor? Telefon şarjı az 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 arkadaşlar. O yüzden kasıyor. Bir de yani bayağı bir telefon hafızası doldu. Bir sürü video var, hazır video. Yani kararsızım hangi video tutacak tutmayacak diye çok kararsızım. Yani çarpacağım %100. Hop dedim ben dedim dedim dedim. Hop dedim dedim ben dedim. Ufak bir kaza. Evet ufak bir kaza da yani keşke olmaz yani o kazada. Şuraya girelim hop yavaş. Yöne yavaş dikkat dikkat dikkat. Ne kadar 76 kilometre yakın anam vay diyemedim. Dilim büzüştü. 76 kilometre yol kaldı diyeceğim. 73 kilometre yol kaldı. Şunların bir karnlarını bir doyuralım dayı. Bunlar aç aç olmaz yani akşam oldu yani akşam akşam. Hani gece oldu da atıştırsınlar bir şeyler arkadaşlar. Canlar sıkılır belki ağızda ya da ya ağızda belki tadıyor mesela nasıl söyleyebilirim? Canlar mesela su çekiyor mesela susayan olur, çikolata acı olan olur.
Yani buraya aç gelen olur, kahve içecek olan olur. Yani içsinler, yesinler. Oyunda bile olsa abi ya bir saygı yani, saygı yani. Yani önemseyeceksin dayı. Böyle şeyle. Madem sen otobüsçüsün yani dayı yapacaksın bir güzellik, anlıyor musun? Yapacaktım ben aslında bir güzellik ama kendi kafamı ben unuttuğum için neyse. Keşke unutmasaydım. Bununla bir ikram etseydim yani. İkramsız bıraktım bununla, ikramsız. Anlayamam kardeşim. Anlayasın çok güzel. Hop bak ne ediyorum ben ya. Ya Allah'ım ya. Bir ile bir gel, bir ile bir gel. Ne ediyorsun? Spor mu yapayım baş? Allah Allah. Allah Allah deyip geçer gence Osman oy oy. Kapıya bir tekme he hey diyor. En sonunda arkadaşlar yani şu kapıları bir açalım, bagajı açmaya gerek yok. Neyse aç bagajı da. Yani gidecek olan gitsin yani. Kaçacak olan kaçsın. Yani. O da sevmeyen. Değil mi? Neyse atla diyelim. Atla gel Şaban, hopla gel Şaban, eteğini topla gel. Devamını getiremedim. Getiremedim kardeş. Neyse. Bak 5 dakika içerisinde yediler işte geldiler. Maşallah. Şimdi GG çıkalım bir. Hop gel. GG diyoruz zaten. Hop. Şimdi arkadaşlar şunu götürelim şu yolculuğa bir. Yolculuğa yolunda gerekli değil mi? Yolcu yolunda gerekli galiba denk kanla doyurduk. İçim rahat açık olsun ya. Ya yıkamaya şimdi gerek yok galiba değil mi? Şunları bir dakika yıkarız galiba. Galiba kaç saat oldu? Yıkama bir şey yapmadık. Bari şunları ötelim de. Diğer sefer kendimiz düşünüyoruz yani aracımızı falan. Paklatırız, temizletiriz. Değil mi? Aynen. Önce şunları bir götürelim. Hop, vaktimizden vakitlerine vakit çalmayalım onların. Sabah olmadan onunla bir yollarına yani yollarına yani yolumuzdan bir an önce yani ya yolumuz bir an önce bitirelim ya sabah olmadan varalım yani. Değil mi? Kocaeli'ye. Kocaeli ufak bir kaza. Evet ufak bir kaza da olmaması gereken bir kaza. Olduk işte. İdare ettik kral. Alelacele edeceğiz diyor bu da işte. Gene çarptık değil mi? Farkındayım. Gene çarptık bir yere değdik. Şimdi bak bu taraf bir rahat yani. Bu taraf biraz büyük. Buradan iyi bir dönüş yaparız yani U dönüşü. Denk. Şuradan dön. Dön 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 dön. Şuradan kaptırdık mı güzel.
Gene bir kaza yaptım, sağa sola çarptım. En iyisi galiba, yapacak bir şey yok. Olan oldu. Olanla olmamış ama olanla olmamışa çare bulunmaz. Bu olmamışa bulunur da olmuşa bulunmaz kardeş. Yani değil mi? Bulunur da bak bulunur. Yani hata, yani aynı hata yapmazsan bulunur. Yani. Ama çok büyük bir hata yapsan sıkıntı büyük. Yani sıkıntı büyük çünkü çok büyük hata yapsan devamı gelmeyecek bir yola girmiş olsun. Yani hatayı yapmayacaksın BARIŞ CO. Değil mi? Neyse. YouTube dayı şu videoyu bir keşke sal ya. Bir izlersin bak dayı. Sen yaparsın bu işi, YouTube'dayım benim. Şimdi az kaldı arkadaşlar. Yolumuz bitti yani. Sonunda dişimizi sıka sıka diş kalmadı bende. Çünkü çok dikkat sürdüm. Oyunu unutmuşum yani. Ne zamanlar oyuna girmiyorsun. Oyunu unutmuşum yani kral. Şuradan aynen tamam. İkinci dönüş, ikinci kavşaktan, yani ikinci dönüş kavşağından döneceğiz de. Arkamızda ağaç var mı? Yok. Var mı? Var. Şu anlık var. Şu anlık var. Şu anlık var. Şuradan döneceğiz. Hı. Şu anlık yok. Yavaşlayalım. Yavaş. Sakin. Sakin. Aynen aynen aynen. Şöyle yavaşça bir yolumuzdan döndüğümüze göre tamam. Az kaldı. Bunu da bir gidip park edeceğiz. Yolcuları da galiba sağ salim getirdik ki şükür. Geçen arkadaşlar bunu çektiğimde sürekli kaza yaptım ve artı terminalden bir şey yapmadım yani. Bizim nasıl söyleyebilirim, ikram gibi hiçbir şey yapmadım. Hedefimize ulaştık. Eyvallah kral. Hedefimizi sizin sayenizde ulaştık kral. Eyvallah. Şimdi şuradan bir aşağı insek güzel olacak. Şu aşağı inebilsem şuradan bir güzelce bir hiç uğraşmadan yanaştırabilsem çok güzel olacak. Şöyle az daha geniş alayım ha. Şöyle topla topla topla, tamam, yavaş. Yavaş. Şöyle dur. Yavaş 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 şöyle. Bu tarafa ve biraz daha, V biraz daha. Az daha ve hop tamam. Diyen krallar. Zaten bagaj açık gelmişsin ben. Bavullar falan döküp. Ha ya gelmişsin. Daha yakınlık. İyi güzel. Hadi aşağı inin. Tamam mı? Bakalım ne kadar bakalım. Kesinti gider. Okey 50 TL. O da olacak o kadar. Sefer raporu.
Bakalım çok iyi. Vay be. Vallahi iyi vermişler. Ben olsam çok kadar çok yiyemem çünkü ikram hep bir şey yok. Sürekli 3-4 lirası yaptım abi. Adamla ya adamın dibi la ya. Sen yine yapsan böyle sıkıntı yok kral. Biz seni her türlü idare ederiz. Sen adamın dibisin dediler. Dediler. Eyvallah. Eyvallah. <clears throat> Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayasınız. İnşallah bu video iyi bir zaman devamı gelir. Çünkü ben bu oyunun devamı getirmek istiyorum. Yani.